Erzurum'da kar yağışı durdu ancak soğuk hava kenti etkisi altına aldı. Öyle ki çıkan güneş bile şehri ısıtmaya yetmiyor. Erzurum'da kış çilesi devam ediyor. Kar yağışı durdu, şimdi kenti soğuk havalar esir aldı. Camiler ve şadırvanlar dondu, çatılarda metrelerce buz sarkıtları oluştu. Kentte Büyükşehir Belediyesi ekipleri başta olmak üzere ilçe belediyeleri cadde ve sokaklarda temizlik çalışmaları yürütüyor. Yollar tek tek temizleniyor, sürücüler kar çilesinden kurtuluyor. Kentte en düşük sıcaklık Aziziye ilçesinde kaydedildi. Termometreler sıfırın altında 21 dereceye kadar düştü. Aziziye'yi sıfırın altında 16.7 dereceyle Yakutiye, sıfırın altında 17.7 dereceyle Palandöken takip etti. Meteoroloji Bölge Müdürlüğü verilerine göre Erzurum'da hava sıcaklıklarının mevsim normallerinin altında seyretmesi bekleniyor.